Evet teyzem, organ nakli bekliyorsunuz.
Evet.
Neler yaşıyorsunuz bize anlatabilir misiniz?
Ee, hocam zaten biliyorsunuz. Yürüme yürüyemiyorum. Ben evde işlerimi sürünerek görüyorum ya.
Evet.
Kimsem yok, beyim var. O da inşaatını bıraktı. Benden ilgileniyor. Yani bunlar da biliyorlar. Beni götürüp getiriyor.
Evet.
Onsuz gelemiyorum.
Siz organ nakline ihtiyacınız var.
Tabii var. Olmaz olur mu?
Evet. Ee, organ nakli beklediğiniz için e, diğer vatandaşlara neler söylemek istersiniz? Buradan organ naklinin önemini anlatabilir misiniz?
Şimdi, hiç daha baş vurmadı hocam.
Evet.
Yani isterim. Ben de kurtulurum bu hayattan.
Evet. Kaç yıldır bu rahatsızlık?
Yedi yıl.
yedi yıldır bu rahatsızlık içerisindesiniz.
Evet. Evet.
E, vatandaşların organ naklini yapmasını, e, bu tarz girişimlere bulunmasını istersiniz herhalde.
Tabii isterik hocam. Niye istemeyek ki?
Evet. Evet. E, günlük hayatınızı nasıl etkiliyor bu rahatsızlık?
Yemeden mahzun kalırsın.
Evet.
E, yürüyemiyorsun. Her şeyde mahzunsun.
Evet.
Onu yeme, bunu yeme, su içme.
Evet.
Onun için yani isterim nakili.
Peki. Kaç yıldır bu rahatsızlıkla e, savaşıyorsunuz?
Ee, iki bin on sekizde başladı.
Evet.
Daha önce vardı aslında rahatsızlıklarım ama diyalize iki bin on sekizde girdim.
Evet. E, Sizin günlük hayatınızı nasıl etkiliyor rahatsızlık?
Günlük hayatımız güllük gülistanlıktır.
<laughs>
Öyle bir güzel hayatımız var ki, e, yani siz düşünün, böyle bir insanın günlük hayatı nasıl olur?
Evet.
İstediğini yiyemiyorsun, istediğini yapamıyorsun, istediğin yere gezemiyorsun, istediğin yere çıkamıyorsun. Yani günlük hayatımız nasıl olur?
Organ nakli bekliyorsunuz. E, neler söyleyeceksiniz?
Dört gözle bekliyoruz. Ne, nasıl, ne söyleyeyim şimdi?
Evet.
Ee, tabii ki bekliyorum ama ben hiç yazılmadım. Bir kere yazıldım özel hastaneye. O da dedi S S K bizle şeysini kesti.
Hı hı.
Dedi gelin dosyanızı alın. Ben de gidip İstanbul'da yazılmıştım.
Hı hı.
Gidip dosyamı alamadım.
Anladım. Peki yani vatandaşların organ naklinin e, yapması, gönüllü olarak organ nakli bağışlamasında e, önemli, tabii sizin için çok önemli. Neler söyleyeceksiniz bu anlamda?
Çok önemli tabii ki. Vallahi vatandaşlara ne diyorum, diyorum ki Allah önce sağlıklı uzun ömür versin insana. Eğer ki böyle bir durumda götürüp toprağın altında çürütmesinler ya. İki tane, üç tane e, hastanın şeyini kurtarsalar yani çok da güzel olur.
Evet. Evet.
E, mesela benim çocuklarım bağış yapmışlar.
Hı hı.
Benim yeğenlerim organ bağışında bulunmuşlar.
Evet.
E, bu da çok güzel bir şeydir. Kim istemez?
İnsan başına geldi mi daha çok iyi anlıyor değil mi?
Tabii ki. Dilerim ki hiç kimsenin başına gelmesin.
Tamam.
Ama başına, insanın başına geldiği zaman tabii ki daha çok e,
Peki.
Anlar yani.
Evet.
Birbirimizi bizden daha fazla bizi anlayan kimse olamaz herhalde burada.
Olamaz.